Evet dostlarım, hepiniz yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Son bölümde bildiğiniz gibi şöyle pazarımızı kurmuştuk. Toplamda 166 M paramız olmuş üzerimizde. Maalesef Raptor'umuz ve birkaç 4 parça çitinimiz. Bir de bunlar durmakta. Şimdi ben bunları satmaya çalışayım. Yani satabildiğimi hızlı bir şekilde elimden çıkarayım. Yeni bir item alarak yeni bölümümüze giriş yapalım bomba gibi. Ve unutmadan videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayalım. Tam gaz devam ediyoruz beyler. Dostlarım şöyle Raptor'umuzu satıyoruz 170M karşılığında. Arkadaşımıza da buradan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Upgrade yapacak büyük ihtimal, inşallah geçer. Şöyle bakalım, 336M paramız olmuş. Şunları da satıp hemen dönüyorum beyler. Dostlarım yine aynı arkadaşa geldik. Şöyle çitinlerimizin hepsini bu arkadaşa teslim edeceğiz. 45M karşılığında. Yani normalde 30M falan bu ediyor. 10M falan da bu ediyor. 40M. Yani toplamda bir 5M falan ucuza vermiş olacağız herhalde aşağı yukarı, ya da 3-4M. Olsun abi, beklememiş olacağız en azından. Siz de böyle ufak tefek itemleri satmak isterseniz Aslan Bey'e, eğer elit itemleri alıp satmak isterseniz de tabii ki de Marlboro Pazar'a başvurabilirsiniz. Devam ediyoruz. Besi ve Upgrade Scroll'da şöyle buyu attık beyler. Şimdi geçelim bir adet EM artı birimizi arayalım. Dostlarım şöyle yeni itemimizi alıyoruz. Artı bir EM'mizi 237.5 M karşılığında. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşımıza da. Çok teşekkür ediyoruz buradan kendisine. Çok güzel olmadı mı? Vallahi süper oldu ya. Şöyle artı bir EM'mizi takalım ve devam edelim beyler. Ardriam'a geldik. Şöyle bir adet kestik. Bir adet bus aldık. Zaten Karus bir arkadaş dönüyor slotu. KS atmayacağım, savaşmayacağım da. Şöyle bir adet daha kesip şöyle ben gezineyim biraz. Kendime biraz slot arayayım. Hatta slot aramayayım. Şu Deru'da şöyle bir saat değil de aynen bir saat bir farm atalım. Saatimiz 5:14. Bir saatin sonunda sizlere tekrar neler kastığımızı göstereceğim dostlarım. Görüşmek dileğiyle. Karus arkadaşı şöyle kestiler. Toğuna gönderdiler. Daha ilk kestiğim hayvandan bir adet daha bus aldım beyler. 2 oldu bus. Şöyle saatimizi de gösterelim. 20 geçiyor. Devam ediyoruz. Dostlarım videoyu kapattım. Şanstan mıdır nedir? İlk kestiğim trollden bir adet daha bus aldım. Şöyle 21 geçiyor. Devam ediyoruz. Bir adet daha bus aldık. Şöyle dörtledik busu. Karus arkadaşlar da slota geldi. Bunlar dönüyor şu an slotu. KS'leşmeyeceğim. 28 geçiyor. Şimdi ben başka bir slot bakınayım. Başka bir slot bulursam farma devam ederim. Gerçekten çok güzel kastık 4 tane busu. Devam ediyoruz. Trole geldik. Biraz takılacağım burada. Sevmediğim birkaç vatandaş vardı. Şöyle bir adet bus, bir adet de bes aldık. Bunları atıyorum şöyle. Devam ediyorum dostlarım. Umarım güzel droplar alırız. Her busta kayda girmeyeceğim bu sefer. Devam ediyoruz.
Peş peşe aldığım için bu busu da göstermek istiyorum demeye kalmadı. PK'ya çektiler. Neyse devam ediyoruz PK'da dostlarım. Bir BDV'ye girdik. Farm ara vermiştik biraz. Şöyle kutularımızı buraya koyalım. BDV'yi kazandık. Şimdi devam edeceğiz. Kendimize bir farm slotu bulup tekrardan kayda girelim. Dostlarım şöyle geldik. Troll slotunda biraz farmlayacağız. Farmın sonunda kayda gireceğim ben. Şöyle saatimizi gösterelim. Saatimiz 10.32. Burada en az 1 saat farmlamayı düşünüyorum. Eğer müsait bulabilirsem burayı. Şurada bir tane karus arkadaşımız duruyor ama bakalım bize vurmadı. Biz de ona vurmadık. Sonuç nasıl olacak? Sizler de lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Her busta kayda gireyim mi girmeyeyim mi? Yani kimi gir diyor, kimi girme diyor. Ne yapmam gerektiğini gerçekten şu an şaşırmış bulunmaktayım. Mesela biraz önce gösteriyordum ama şu an göstermeyeceğim. Burada farm atacağız. 1 saatin sonunda tekrar kayda girip şunları kastık diye göstereceğim. Saatimizi 10.30 olarak baz alabiliriz oyun saatiyle. Dediğim gibi ben kaydı kapatıyorum. 1 saat sonra görüşürüz. Bir süredir trollde farm yapıyoruz. <clears throat> Buraya bir arkadaşımız geldi. İsmini de göstereyim karakterin. Spectre isimli karakter. Buraya geldi dostlarım böyle. Sadece trollde duruyor. Asas normalde. Şu an Eagle taktığına bakmayın. 3 adet busumuz. Biraz işte 300K'lık scrolllar var. Normalde slot çok açık. Bunun ben farkındayım. Ama maalesef illüzyon atıyor. Slotu kestirmiyor. Ben de bu şekilde devam edeceğim. Buradan da arkadaşa selam olsun. Siz de güzel selamlarınızı iletin lütfen. Dostlarım full darlama vardı. 3 boost 1 bes kastık. Şöyle 300K'lıklar falan var. Ben farma biraz ara vereceğim. Şöyle saatimizi de gösterelim. 58 dakika olmuş. Sonrasında tekrar kayda girerim. Boş bir BDV'ye daha girdik dostlarım. Şöyle BDV winimiz bu arada 12 olacak inşallah. Şurada 100'e ne kaldı diyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Drex Ahmet kardeşimizle şöyle 70 quest'ini yapıyoruz. Sadece golem kaldı. İkimiz kesebiliyoruz bu arada. Bunu da upgrade yapacağız birazdan. Geçerken bir adet sadece Raven RP kestim. Şöyle göstereyim dostlarım. Bir adet MD geldi. Onu da basarız. Devam ediyoruz. Dostlarım quest bow'umuzu ve MD'mizi şimdi basmaya geldik. Şöyle MD'yi de hızlıdan bir artı 3 yapalım. Gece geç saat olduğu için sessiz konuşmak zorundayım. Kusura bakmayın. Artı 5. Artı 6. Kesin bu yanacak ama deneyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Umarım artı 7 olur. MD.
Quest Bow'u yaktık abi. Çok kötü oldu be. MD'yi de yaktık. Sıfırız. Kastığımız 4 buz bir beste gitti. Devam ediyoruz abi. Ben bu karakterle biraz farm atıp sonrasında tekrar kayda gireceğim. Batuhan kardeşimizle slotta farmlıyoruz. Şöyle bir adet bus aldık. Şimdi ben ya da o Deru'ya geçeceğiz. Havuz yapıp kastıklarımızı bölüşeceğiz. Burada bayağı bir farmlamayı düşünüyorum. Şöyle saati göstereyim. 3.37. Yine ara ara kayda girerim büyük ihtimal. Devam ediyoruz dostlarım. Havuzda kasmaya devam ediyoruz. 50 dakika falan oldu. Bir adet Rogi'ye donluk aldık. 5 adet busumuz var. Arkadaşımızın üzerinde de bayağı bus falan var. O troll dönüyordu zaten. Ben trolü ona saldım. Trolü o bana saldı. Kendi Deru'ya geçti. Biraz da böyle dönelim dedik. Devam ediyoruz abi. Bus droplarını da göstermedim ama donlukta göstermek istedim. Şöyle hem de kayda gireyim dedim bir arada. Ben şöyle farmı sonlandırayım 1 saatin sonunda. 10 dakika falan var. Sonrasında başka slota geçeceğiz. Devam edeceğiz. Burayı başka arkadaşlar dönecek inşallah. Görüşmek üzere. 1 saatlik farmın sonuna geldik ama devam edeceğiz. Bende 6 bus var. Arkadaşımda yanılmıyorsam 3-4 tane olması gerekiyor beyler. Devam ediyoruz. İnşallah şöyle biraz daha kasarız. Sonrasında kayda tekrar gireceğim. Şöyle bir adet bes aldık. Bes'te açmak istedim. İlk besimiz çünkü. Bayağıdır Deru'da farm yapıyorum ben. Arkadaşımız da yine trollde dönüyor. Onun üzerinde de bayağı bus var. Bende 9 tane bus, bir tane bes oldu. Böyle farma devam edeceğiz abi bir süre. İnşallah kastıklarımızı bölüşürken tekrar kayda gireceğim. Kasarız şöyle bol bol da nasipse. İnşallah güzel geçer şu bir iki saat bizim için. Slotları değiştik. Troll'e geldim ben. Bir adet daha bus aldım. Arkadaşım RPR gitti. Vallahi çok güzel kastık bence. Yani bende 10 bus oldu. Acaba onda kaç bus oldu vallahi hiç bilmiyorum. Sormuyorum da sürpriz olsun diye. O da bana sormuyor. Devam ediyoruz bakalım inşallah bol bol buslarımızı kasacağız. Ve o başka slota geçiyor. Troll onu yormuş biraz büyük ihtimal. Neyse artık farmı yavaş yavaş sonlandırmak istiyorum ama biraz daha kasalım. Şöyle bir darlamaya da KS'ye gelene kadar. Sonrasında kayda girip itemlerimizi bölüşürken inşallah bütün buslarımızı göstereceğiz dostlarım. Ara ara kayda gireyim dedim şöyle. Bir bus daha aldım. Bende 13 oldu. Ben trollde farmlıyorum. Yine arkadaşımız başka bir slotta farmlıyor. Devam edelim bakalım neler olacak neler. Bir bus daha aldım. Neden kayda girdin diyecek olursanız dostlarım. Şöyle saatimizi gösterelim. 1,5 dakika var savaşa. Şimdi savaş başlayacak. Biz itemlerimizi paylayacağız. Payladıktan sonra tekrar kayda girerim ya da paylarken tekrar kayda girerim. Sonrasında 2 saatlik bir mola verip Ardream açıldıktan sonra tekrar farma tam gaz devam edeceğiz. Dostlarım şöyle 300K'lıkları ve BES'i satıyorum satıcıya. 5M 760K paramız oldu üzerimizde. Bir de şunlar vardı pardon. Şu satılması gerekenleri de satalım hızlıca. Yani şuradan sonrasını beraber kastık. Şurayı beraber kasmıştık. Şöyle salamandırları falan da satalım. 1M 300K da buradan geldi. Yani toplamda 7M bir para geldi. Onda da 6M 500K var. Yani coin'i dengelemiş olduk. Şimdi kastığımız çitinleri, busları arkadaşım bana verecek. Huzurlarınızda paylayalım şöyle. 12 adet bus donda olmuş. Batuhan duyuyor musun kanka?
Duyuyorum.
Tekrar atar mısın trade şeyler için? Dur ben... Ya sen attın tamam. Şöyle kastığımız çitinleri de paylayacağız. 2 adet Rogiye donluğumuz var bu arada. Abi şöyle donluğa donluk yapalım. Şöyle 3 donluk, 2 donluk bir ayaklık yaptık. Şöyle eşit oldu herhalde büyük ihtimal. 4'e hatta 10 aynen. Şöyle bir tane warrior verelim. Biz kendimize 4 çitin, ona da 5 çitin verelim. Kırdırmalık şeller bir önemi yok zaten. 3 tane de kırdırmalık şel bize kaldı. Şöyle 13 adet busunu pardon 12 adet daha verelim. 13 adet buz, 5 adet de çitin veriyoruz şöyle kendisine. Bizde de 4 adet çitin, 13 adet buz kaldı. Coinlerimiz zaten eşit. Şimdi ne yapıyoruz? Savaştan istifade hemen gidip şu çitinlerimize bir upgrade yapmayı deniyoruz. Çitinlerimizi artı 3 yaptık şöyle. Hepsini yaptık. Şöyle ilk donluğu atacağım. Çünkü ilk bastığım hep geçiyor. Bu yanda herhalde. Yok geçmiş. Çok güzel abi. Şunu atalım. Abi donluğu istiyoruz ya. Vallahi donluk artı altı, tek artı altı olarak donluk gelirse büyük ihtimal bırakabilirim. Artı 6'da çünkü 10 filan bir para yapıyor. Şöyle şunu bir atalım. Yanarsa donluğu basarız. İnatla yanmıyorlar. Büyük ihtimal bu yandı ama. Evet bu yandı. Şöyle donluğumuzu 5'e atalım abi. İnşallah o kırmızı bizim değildir. Güzel. Güzel. Atalım bunu artı 6'ya. Bu yandı mı? Bu da geçti. Ya sen yanma be abi.
İki tane peş peşe artı 6 verebilir bence. Yandı abi. Kırmızı bizim kesin. Şansımız gülmüyor bu seride. Pardon, bu bölümde maalesef upgrade'den şansımız gülmüyor. Bunu da artı 7'ye yaktık. 0'a 0 olduk yine. Devam ediyoruz. Dostlarım şöyle troll slotuna geldik. Troll'de biraz farmlayacağız. Daha yeni geldik sayılır. Şöyle gösterelim. Saat 11.30 diyebiliriz oyun saatiyle. Burada BDW'ye kadar filan farmlamayı düşünüyorum. İnşallah farmlayabilirsem. Ben yine ara ara kayda girip dropları sizlerle paylaşırım. Devam ediyoruz. Şöyle ilk boss'umuzu aldık. Saatimize bakalım. 5 dakika olmuş. Buçuk demiştik gerçi. 7 dakika olmuş diyelim. Devam ediyoruz abi farma. Şöyle üzerimi sıfırladım. Yine havuz yapacağız klan arkadaşlarımızla. Batu troll dönecek. Ben Deru'yu döneceğim. Kaan da Havunga'da takılacak. Ne kasarsak bölüşeceğiz. Şöyle saatimiz 11.40. Devam ediyoruz. Troll'den ilk busumu ben aldım. Bundan sonrasını kayda girmeyeceğim dostlarım. Yani sürekli gir çık gir çık yapmayacağım kayda. Ne kasarsak artık, ne kadar sürede ne kasarsak. Hatırladığınız gibi saatimiz 11.40'da. 3 dakika geçmiş. İlk busumuzu şimdi aldık. Devam edeceğiz. Kasabildiğimiz kadar kasacağız. Sonrasında kayda tekrar gireceğim. Farmı bitiriyoruz. Burada en karlı ben çıktım. Şöyle. PK'ya döneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü karşı tarafta hiç durmuyorlar. Hiç boşluk vermiyorlar maalesef. Herkes PK karakterine girecek. Ben bu karakterle PK'ya devam edeceğim. Kardeşlerim şöyle geldim. CZ karakterine girdim. JR'ye tıkladım. Sabah JR'sine. Çitini aldım abi. 5 tane scroll'la tık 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 direkt artı 6 oldu. Şimdi artı 7'ye deneyeceğim. Umarım güne güzel bir başlangıç yaparız. Vallahi bu artı 7 olursa harika olacak. Bakalım inşallah olur. Bence olacak gibi hissediyorum ama ya nasip diyelim, atalım bakalım şöyle. İnşallah geçmiştir. Maalesef yanmış. Neyse, JR'yi kazanırsak kayda tekrar gireceğim beyler. Hazır bu karaktere girmişken şöyle şu 4 tane kırmızı kutu ve bir adet fragmenti de kırdırmak istiyorum. Şöyle basılacak bir çitin güzel bir parça bile atsa bizim için yetecektir abi. Rogi'ye donluk olur, Warrior göğüslük olur. Tam tersini yaptı. Ya bundan unik filan beklemiyorum ama bir Raptor filan kâra sokar diye kırdırıyoruz işte. Maalesef atmadı bir şey. Ben gideyim şunu da kırdırayım hemen. Bir buz. Glutton. Yavaş yavaş büyüyormuşuz böyle beyler. Tıkır tıkır yukarıya doğru ha.
Vepo SC ile maalesef kapattık serimizi. Devam ediyoruz. JR'ye girdik. 3. odadayız. Partimiz bence gayet güzel. Çok da süper ilerliyoruz. Şöyle 2 adet gem geldi üzerimize. Sıra bizi açtı. Devam ediyoruz. Umarım alırız bir tane deva drop'u. İnşallah. Bakalım kayda tekrar girerim. Mage'imiz yok. Biraz o sıkıntı. Bir de tek bir ezik karakter var. O da Halo 67. Onun dışında öyle ezik karakterimiz yok. 9 Dragon setli falan varyorumuz var. Bakalım abi, devam ediyoruz. Şöyle hemen bir tanesini daha çekelim şuradan. Partimiz gerçekten süper. Ben kaydı kapatıyorum. Tekrar kayda girerim birazdan. JR'den çıktık. Güne güzel bir başlangıç yaptık. JR'mizi kazandık. Şimdi hemen itemlerimizi RDM karakterimize aktarıp farma geçiyoruz. Şöyle Maradona'ya geldim. Şimdi şunları bir buya atacağım. Bunları buya atayım. Sonrasında üzerimizde ne kadar para oluyor bir bakalım. Küçük bir şans oyunları yapalım diyorum ama bir bakalım. Şöyle bir gezinip geliyorum. Selleriyle buylar arasında 100'er K fark oldukları için bunları buya attım. Üzerimde 21 adet busum, 1 adet de besim kaldı. Ben şöyle bir dolanayım, ne yapabilirim. Sonrasında kayda tekrar gireceğim beyler. Dostlarım tek bir item deneyeceğim. Bir kereye mahsus. Yani Raptor artı 6 aldım bir adet. Geçerse %100 kar bırakıyor. Yanarsa da canımız sağ olsun. 2 saat fazla farm atacağız artık. Yapacak bir şey yok. Huzurlarınızda şöyle attım ve artı 7 oldu. İşte bu. Yemin ederim hissettim beyler. Hissettim. Süper ötesi oldu. Ben hemen bunları satıp dönüyorum. Buslarımızı ve Raptor'umuzu şöyle koyduk. En ucuz fiyata ben koydum. Bunlar satılsın. Hemen bir item daha alacağız çünkü. Ben şimdi pazarımı kurup biraz AFK olacağım. Kahvaltı falan yapacağım. Sonrasında tekrar görüşürüz. Ben şimdi pazarımızı bozdum. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Sadece buslar falan görünüyor. Bir adet üzerimizde sadece besimiz kalmış. İyi olmuş Raptor'un filan satılması. Gerçekten çok iyi oldu. Bu kar da güzel oldu. Şimdi 277'den paramız var. Bir bakınalım şöyle, bir dolanalım neler yapabiliriz bu parayla. Sonrasında tekrar kayda gireceğim dostlarım benim. Dostlarım şimdi biraz işim var. O yüzden pazar kuracağım. Buy pazar kuracağım. Şu 3 adet EM'ye buy kurdum. 205M'de böyle yazmak istedim. Yani bunu kötüye kullananlar da var ama benim buradaki amacım bunun artı birini de 205M'e alırım demek. Yani üzerimde yeterli para olmadığı için buna buy kuramadım. Şöyle üçüne buy kurduk. Şimdi pazarımı kurup AFK olacağım. Sonrasında tekrar kayda girerim.
Karakter pazarda tam 5-6 saat 7 saat boyunca durdu. Maalesef hiçbir şey atmamışlar bu pazarımıza. Şöyle pazardan toplayacağım mecburen. O da neden? Şimdi ben bunu zaten buyda almaya çalışsam 10M 20M karım olacak. Ben bu zamanda gidip farm atsam zaten bunun parasını fazlasıyla kasacağım. O yüzden hem canım sıkılmayacak hem de itemimizi almış olacağız. Ben şöyle bu EM'lerimi toplayayım. Artı basarken tekrar kayda girelim. Karakterimize şimdiden hayırlı olsun deyip şöyle itemimizi artı 1 yapıyoruz. Old EM'imizden kurtuluyoruz. Şöyle kısa bir item tanıtımı yapalım hemen. Bu arada hasta olacağım büyük ihtimal. Dual artı 1 EM, artı 1 VP, 8 çitin setimiz ve 8 iron bomb'umuz var. Sadece yüzüklerimiz ve beltimiz old kaldı. Şimdiki planımız ne olacak? Tam kestiremiyorum. Kastığımız paraya göre hareket edeceğiz. Ben şimdi farma geçeyim. Old EM'lerimizi ve Old BDN'mizi şöyle buya attık beyler. Buyla sell arasında dediğim gibi zaten 100K, 200K, 300K maksimum fiyat farkı var. Şimdi ne yapacağız? Üzerimizde 32 M paramız var. Bunu en azından şöyle bir 50-60 M'e katlamaya çalışmak istiyorum. Ben şunu bu paraya ne yapacağıma bir bakayım. Şöyle bir dolanayım. Sonrasında kayda tekrar gireceğim. Vallahi gittim pazardan bir adet DS0 çektim. Ben bu itemi artı 6 yapıp <clears throat> affedersiniz. Artı 6 yapabileceğimi düşünüyorum. Şöyle itemimiz artı 3 oldu. Yani yanarsa da 1 saatlik farm emeğimiz yanacak. Şöyle artı 4. Güzel. Şurada da artı 5 olur musun? Artı 5 oldu. Çok güzel oldu bence beyler. Şimdi ben üzerimdeki paraya birkaç adet yakmalık alabilirim belki. Alayım, hemen dönüyorum. 2 adet VB aldım. Geldik yine abi. Şu artı 3'ü de bu sefer sizlerle beraber yapalım. Ya umarım şu DS artı 6 olur. DS artı 6 olursa var ya inanılmaz olacak vallahi. Büyük ihtimal VB'miz geçti. Tabi VB'ler de olursa güzel olur yani. Neden olmasın? Bu VB de artı 4 oldu büyük ihtimal. Aynen dediğimiz gibi oldu. Şurada artı 5 olur musun abi? Aynen artı 5 de oldu. Vallahi ne atsak geçiyor. Şanslıyız biraz herhalde.
Şurada sen de artı 5 olur musun canım? Bu yandı büyük ihtimal. Problem yok. Şimdi bunu 6'ya deneyeceğim. Eğer 6 olursa 7'ye deneyeceğim. 7'de yanarsa şayet DS'mizi artı 6'ya deneyeceğim. Şöyle attık abi. İkinci slotta sararır mısın? Sararmadı maalesef. Aa, bu salmamışım. Bu hatayı nasıl yaparım ben ya? Vallahi çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Belki böyle hayırlısıdır. Şöyle orta slotta attım abi ve geçti. Süper oldu. Ben hemen şu artı 6 DS'nin fiyatına bir bakıp dönüyorum dostlarım. Arkadaşımıza trade'den şu 48'e mi veriyoruz? Seller 50 kem falan bu arada. Ben bu kadar düşük sanmıyordum. 60-70'em falan sanıyordum sellerini ama yapacak bir şey yok. Paramızı 50 kem'e katlamış olduk. Daha da hiç kumar oynamaya gerek yok. Hemen farma geçelim. Bir adet çitin ayaklığımız vardı. Onu da artı 6 yaptım şöyle. Ya aslında bunları biriktirip basmak daha mantıklı tabi ama yapacak bir şey yok. Yaktık bunu da. Şimdi Ardream'a rahatlıkla geçebiliriz. Üzerimiz sıfır. Sadece coin'imiz var, paramız var. Buz falan kasmamız gerek şu an. Ardream'a geldim. Şöyle gezerken bir tane Apos kestim. Atros falan da değil. Şöyle göreceksiniz. Bir adet bes aldım. Şöyle devam ediyorum. Ben biraz PK atmayı deneyeceğim. Biraz gezeceğim şöyle. Önemli bir şey olursa kayda tekrar girip sizlerle paylaşırım. Dostlarım şöyle geldik. Stone Golem'de biraz farm atacağım. Bu slotu hiç denemedim. Bir yarım saat falan kalacağım burada. Yüzdemiz 79 zaten. Umarım yarım saatte level almayız. Şöyle mecburen SC basacağım. SC'lerimizi bastım. Şöyle Wolf'ümü de atayım. 1528 de AP'miz oldu. Ben farm'a başlıyorum. Önemli bir şey olursa, güzel bir drop'umuz olursa kayda tekrar girerim. Slotun drop'u demek ki çitinmiş. Şöyle bir adet magi kafalık çitin aldık. Daha başlayalı 1 dakika falan oldu. 2 dakika olmuş. Ben şöyle devam ediyorum. Slotu dönüyorum. Tekrar kayda girmeyeceğim çitin falan atarsa ama buz gibi falan şaşırtıcı bir drop'umuz olursa kayda tekrar girerim. Farm'a başlayalı şöyle göstereyim. 20 dakika oldu. 20 dakikanın sadece 4 dakikasında kasabildik. Hiçbir drop'umuz yok 4-5 dakikasında. Sürekli darlama geldiği için bu farmı sonlandırmak durumundayım. İnşallah müsait bir zamanda Stone Golem farmı tekrar çekeceğiz. Şöyle birkaç parça çöpümüz var derken zaten biz parayı koymuşuz dostlarım. Artı 6 MP rek düşürmüşüz. 120 AP. Vallahi bunu da yeni fark ettim. Devam ediyoruz abi. Süper olmuş. Vallahi söylenecek söz yok. Allah'ın ilahi adaleti diyelim ve farmımıza devam edelim. Sözümüzü yemeyelim. Şöyle atabildiğimiz kadar farm atalım diye slota geldim. 5 dakika daha en azından şurada Stone Golem keseceğim. İnşallah güzel bir şey daha alırız da. Vallahi MP rek beni çok sevindirdi. Buradan da güzel bir şey daha alırsak.
Bu satıyor mu bilmiyorum ama güzel bir çitin parçası alırsak süper olacak dostlarım. Devam ediyoruz. Dostlarım adamlar geldi, yine tohum attım. Darlama geldi. Vallahi billahi bir tane daha tomahawk almışız. MP rek bu da. Şöyle bunu da ayıralım. Abi bizim slotumuz belli oldu. Stone Golemciyiz bundan sonra. Full time devam inşallah. Yarın uzun uzun çekmeyi düşünüyorum burayı. Şu an maalesef tohuna girdiler. Bakın gördüğünüz gibi bizi kesmeye geliyorlar. Biraz hırs klanı. Artık ne yapmaya çalışıyorlar ezmeler anlamadım ama devam etsinler. Neyse kaydı kapatıyorum. Ben biraz dinleneceğim. İstirahate geçeceğim. Biz farmımızı fazlasıyla yaptık. En azından biraz dinlenelim. Sonrasında tekrar kayda gireceğim. Şöyle bir adet Atros kestik. Bir adet bus aldık. Şöyle gidelim biraz hırs klanıyla biraz uğraşalım. Biraz darlayalım. Devam ediyoruz. Dostlarım şöyle JR'ye girdik. JR'de durum biraz vahim gibi görünüyor bence. Bakalım JR sonrasında kayda tekrar girelim. JR'de bir adet Blue Gem aldık ve devaya koşuyoruz. <coughs> Tam aynı anda geldik. Şöyle ilk hata biz verebilecek miyiz? Veremedik. Karşı taraf da kötü. PK'ya kaldı artık işimiz. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Dostlarım biz öndeyken bu mage yani oyunla hiç alakası yok. Oyun oynamayla hiç alakası yok. Yani zerre kadar oyunla alakası yok. Bu mage arkadaşımız biz öndeyken kal aldı. Adamlar şeyimizi kesti. Berabere bitti. Nedir onun adı? Kuleyi kesti. Berabere bitti. Şöyle bilek gem aldık. Bir adet bilek, bir adet blue aldık. Yapacak bir şey yok. Böyle adamlar da çıkıyor yani. Oynamayı bilmeyip de ya da çift bilgisayarla oynayıp da maalesef oluyor yani böyle şeyler. Devam ediyoruz. Moralimizi bozmuyoruz. Kapanışı bu bölümde bu karakterimizle yapalım istedim. 79 karakterimizle. Dostlarım güzeldi. Bu bölümde de bayağı kastık. Biliyorsunuz EM'lerimiz artı 1 oldu dual. Bundan sonraki hedefimiz ne olacak hiç bilmiyorum gerçekten. Yani büyük ihtimal Warrior Pendant'ı ikileyebiliriz. Ya da bir adet daha EM alıp EM'mizi artı 2 yapabiliriz bir tanesini. Artık yavaş yavaş yapıp itemlerimizi de kitlemeye başlayacağız aynı zamanda. Bu arada yan karakterimizin üzerinde 50 M var. Bunun üzerinde de 2 M var. Şimdi ben kapanışı şöyle kumarla yapayım. Bakarsınız yüzümüz güler. Şundan bir eagle falan yok mu yani? Yokmuş. Ben hemen şunları da kırdırıp dönüyorum. Sonra da videoyu kapatıyoruz. Maalesef bir drop'umuz yok. Sadece bir adet MS'miz var. Onu da potcuya satarız. Dostlarım izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayalım. Bunlar gerçekten kanalın ilerlemesi için çok önemli şeyler. Görüşmek dileğiyle.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.